A, B, C, D bilyelerinden üçü aynı ağırlıktadır. Şimdi düşünüyorum, kafamda bir şeyler canlandı benim. Ne canlandı? Şuraya bir sürü ihtimal yazacağız. Tablo olarak şunları yapalım. Şimdi üçü aynı ağırlıkta ama diğeriyle ilgili bilgim yok. Yani dördüncü bilye bunlardan hafif de olabilir, daha ağır da olabilir. Ve hangi bilye daha ağır ya da hafif hiçbir fikrim yok. O zaman burada ihtimalleri yazmak zorundayım. Bu arada soruyu ben yazdığım için normalde Ö S Y M tek bir ihtimalde ya da en fazla iki ihtimalde sizi durdurur. Fakat bende birden fazla ihtimal çıkacak. Hatta dört beş tane falan çıkacak. Onu söyleyeyim. Her soruya hazırlıklı olmanızı istedim. Şimdi ilk ihtimalde biz neyi seçelim? A onlardan farklı olsun istiyorum. Ve sayıları da artık mecbur kendim atamak zorunda kalacağım. Neye göre kalacağım? Bakın şimdi. Ne demiş? A ve C bilyelerinin ağırlıkları toplamı. Toplayalım. A artı C. Büyükmüş. Yani daha ağırmış. Ağır, büyük, e, uzun, kısa. Kısa olmaz da ağır, daha uzun, daha büyük. Bunların hepsi büyüktür anlamına geliyor. Kimden büyükmüş? D'den. Diğer, diğerinde ne demiş? C ve D bilyelerinin toplam ağırlığı. Topladım. Büyükmüş kimden? A'dan. Şimdi bunları taraf tarafa da toplayabilirsiniz. Onlar aklınıza gelmiş olabilir. Ama iki C büyüktür sıfır bulacaksınız. E demek ki C arkadaşım sıfırdan büyükmüş. Bir işe yaramaz. Eşeğin aklına karpuz kabuğu sokmuş olmayayım. Hiç aklınıza gelmezse onu bırakın. Artık mecbur bir şekilde sayı vermek zorundayız. Kimden başlayacağım? Ben A'dan başlamak istedim. Sırayla hepsini deneyeceğim. Çünkü mecburum. Bu soru için mecburum. Başka bir şey vermemişim çünkü. Ö S Y M sizi mecbur bırakmaz. Diyelim ki A arkadaşım farklı olsun. Ve A bunlardan büyük de olabilir. Yani daha ağır da olabilir, daha hafif de olabilir. Önce daha hafif olanı arayayım. Diğerleri, yani A bir kilo, diğerleri iki kilo olsun. Diğer bir ihtimal ne? A daha ağırdır. Bunlar daha hafiftir. Bunu yazdım ya. Şimdi sırayla B'ye kayacağım, C'ye kayacağım, D'ye kayacağım. Bunun da nedenini sonradan anlayacaksınız. Çünkü mecburum. Bütün ihtimalleri yazmak zorundayım. Elimde hiçbir bilgi yok. Sonra neye göre sileceğim? Şurada gördüğünüz yazdık, yazdıklarıma göre sileceğim. Diyelim ki bu sefer A hafif olsun, diğerleri ağır olsun. Pardon, B hafif olsun, diğerleri ağır olsun. Sonra B ağır olsun, diğerleri hafif olsun. Şurası birebir. Bu sefer C'ye indim. C hafif olsun, diğerleri ağır olsun. En son C ağır olsun, diğerleri hafif olsun. D'ye indim. D ağır olsun. Yanlış oldu. Diğerleri hafif olsun. Bir de D hafif olsun. Diğerleri ağır olsun. Şimdi neye göre elemeye başlayacağım? Bütün ihtimalleri yazdım. Yani en kötüsü bu. Başlayalım. Ne diyor? A artı C D'den büyük olsun. Şu ihtimal ilkinden bakıyorum. A ile D'nin toplamı üç. Pardon, A ile C'nin toplamı üç. D ne? iki. Evet, üç ikiden büyüktür. Büyüktür. Tamam. C ile D'yi toplayacağız. C ile D ne? ikiye iki, dört yapar. A'dan büyük mü? Yani birden büyük mü? Evet. Demek ki bu ihtimal olur. Tut. Hatta silgi alayım, öyle yapayım. Siz tek tek yanda deneyin. Şu siler mi? Siler. Ben hızlı olsun diye bu şekilde yapıyorum.
A artı C. A iki, C bir, üç. D'den büyük mü? D de bir. Doğru. C artı D ne? bir artı birden iki. A'dan büyük mü? Değil. Hiç burada sayıları değiştirmeye de kalkmayın. Bir tane bile ihtimal zaten sildirir. Bir tık küçülteyim şu silgiyi. Bu küçük hali mi? Teşekkürler. Bir tık daha küçültelim. Diğerine kaydım. A artı C yani iki artı iki dört. D'den büyük mü? Evet. C artı D iki artı iki A'dan büyük mü? Evet. Bu ihtimal de olur. Kalsın. A artı C bakıyorum bir artı bir. bir değil mi o? Evet. iki. D'den büyük mü? Büyük. C artı D iki. A'dan büyük mü? Büyük. Bu ihtimal de kalıyor. İndim aşağıdaki ihtimale. A artı C iki artı birden üç. D ikidir. Büyük. C artı D üç. A ikidir. Evet, bu da kalıyor. A artı C üç. D birdi büyük. Tamam. C artı D üç. Bu da kalıyor. A artı C iki. D iki gitti. Büyük değil. iki ikiden büyük değil. Sil. Ee, sonuncuya geldim. A artı C dört, D bir büyük. C artı D üç, A büyük. Bir sürü ihtimal kaldı burada. Şimdi bunlara uygun olarak başlamak zorundayım. Ne diyor? Ağır olan bilye B bilyesi ise, yani bu kesin. Ağır olan bilyeyi B seç. Hangi ihtimalde B ağır? Bu arada ağır derken bakın burada B bilyesi, C bilyesi, D bilyesi A'ya göre daha ağır. Ama burada kastettiği en ağır bilye. Öyle yazayım aslında daha açık olsun. En ağır bilye B ise. Bakıyorum birinci ihtimalde değil, ikinci ihtimalde değil. Aha burada en ağır B. Başka var mı? Yok. Yani diyor ki B kesin. O zaman bu ihtimali ara. Bu ihtimale göre diyor ki C bilyesi yarım kilodan fazladır. Tamam, benim yazdığıma göre fazla sayıları ben attım zaten. Acaba yarım kilodan az olsa da bu olur muydu? Çünkü eğer yarım kilodan az olsa ve bu sağlarsa o zaman kesinlikle doğru diyemem. Bu arada burada soru işareti niye var? Nokta olsun. Hemen yazalım. İstediği ihtimali şuraya alalım. B en ağır olmak zorunda değil mi? Tamam, ben B'ye yarım kilo vereyim. C arkadaşımı yarım kilodan küçük seçeyim. Aynı şekilde diğerleri de C'ye eşit olmak zorunda. Bakın bu ihtimalin sadece sayılarını küçülterek yazıyorum. Bakalım kurtaracak mı? E bunda kurtarıyorsa onda da kurtarır aslında ama inanmıyorsanız yerine atın. A artı C. A ile C'nin toplamı ne? sıfır virgül elli. Büyük müdür D'den? D ne? sıfır virgül yirmi beş. Evet büyüktür. C artı D. Toplamı ne? sıfır virgül elli. Büyük müdür A'dan? A ne? sıfır virgül yirmi beş. Doğru. Bakın yani yarım kilodan az olduğunda da sağlayabiliyor. O zaman burada bir kesinlik yok. Silelim. Diğer, diğerine geçelim. Bunlar da yanında kalsın. Yeşil alalım bu sefer. Ağır olmayan bilye B ise. Şimdi burada bir yine en ağır diye ekleyeyim mi eklemeyeyim mi bilmiyorum. B'nin ağır olmayacağı kesin. Ama nasıl bir ağır olmayacak? Bunu nasıl göstereyim? İki tane ihtimalde göstereyim. Bir şuraya bakın. Yeşille tarıyorum.
Bir de nereye bakın? Bir de buna bakın. Bakın iki durumda da B ağır değil. Şu ilk ihtimalde B en hafif olan ama burada en hafif olan değil. Çünkü onun aynı kiloda olan başkaları da var. Ama her türlü ağır değil. Yani iki tane ihtimal hakkında konuş diyor bana. Ya burası ya burası. Güzel soru olmuş ya bu arada. Kendimi takdir ettim. C yarım kilodan fazladır. Ya az önce öğrendiniz bunu değil mi? Yarım kilodan fazla olsa da olmasa da çok da bir şey değişmiyor aslında. Ama yine hemen bir bakalım. C her türlü burada ne? iki. E yarım da olsa bu sağlamayacak mı? Az önce gördünüz. Her türlü sağlayacak. Hadi deneyelim ama. İstediği ihtimalleri buraya yazalım. C, D. Sayıları değiştirelim. Şuradaki ihtimal için iki demeyelim de buna ne diyelim? sıfır virgül beş diyelim. B'ye ne diyelim? sıfır virgül yirmi beş. Diğerleri yine sıfır virgül beş. Yani sıfır virgül elli aslında. Hepsi aynı. İkinci ihtimali de geçirelim. A'ya sıfır virgül yirmi beş verelim. B'ye de sıfır virgül yirmi beş. C'ye sıfır virgül elli, D'ye sıfır virgül yirmi beş. Bakalım iki durumda da sağlayacak mı? A artı C. A artı C buradan ne? bir. Büyük müdür D'den? D ne? sıfır virgül elli. Oldu. C artı D. C artı D buradan toplamı ne? sıfır, bir. Büyük müdür A'dan? A ne? sıfır virgül elli. Evet bu da oldu. Bu ihtimale göre doğru. Aşağı inelim. A artı C. Yani şunlar. Topladım ne oldu? sıfır virgül yetmiş beş. Büyük müdür D'den? sıfır virgül yirmi beşten. Evet. İnelim C artı D. Topladım C artı D'yi. Ne yaptı? Yine sıfır virgül yetmiş beş. Büyük müdür A'dan? A ne? sıfır virgül yirmi beş. Doğru. O zaman C'nin kaç olduğunun önemi yok ki zaten. Bu da o zaman her zaman kesinlikle doğru değildir. Niye bunların hepsinde soru işareti var ya? Sil şunları da. Yine yer açalım. Sonuncu da ne istiyor? Ağır olmayan bilye C ise. Bu sefer yani ağır olmayan derken yine B'deki aynı mantıkla. C ağır olmasın ama en hafif olan da olabilir, en hafif olmayan da olabilir. Yeter ki C ağır olmasın. Nerede var o? Sanırım bir şurada var. Kırmızıyla alıyorum şu an. Bir de nerede var? C en ağır olmasın. Nerede var? Bir de burada var. E şimdi az önce yine gördünüz. Yarım kilodan fazla mı değil mi? Üçüncüye yapmama gerek var mı? Yok. O zaman bu da kesin değil. O zaman ne diyebiliriz buna cevap olarak? Yalnız ne ya? Hiçbiri, yalnız hiçbiri yazacaktım. Soru güzel olmuş, seçenekler dandik olmuş. Olsun, ileriki kısımlarda denerim bunları. Ama bütün ihtimalleri yazmanız gerektiğini sonuç olarak göreceksiniz. Şimdi burada ne varmış? Her iki taraftan sıfır virgül sekiz santim boşlukla boyanan on santimlik bir çubuk. Hangi çubuk? Bu mu bu mu? Her iki taraftan sıfır virgül iki boşluk bulunan altı santimlik bir çubuk boşluksuz birleştirerek hizalanıyor. Ha, kısa olan altı santim, uzun olan on santim. O zaman yeşil olan on santimlik. Ama her iki tarafında ne varmış? sıfır virgül sekiz boşluk var. O zaman şurası sıfır virgül sekiz. O zaman şurası da sıfır virgül sekiz.
E bu durumda bu arkadaşa on santim olmaz ki. Yani yeşille boyalı kısmı on santim kalmaz ki. Nasıl bulacağım? Tamamı on santimdi. Demek ki tamamından boşlukları çıkartarak bulacağım. E boşluklar biri sıfır sekiz, diğeri de sıfır sekiz. Direkt iki ile çarpmıyorum. Toplayınca daha rahat görün diye. Virgüllerle toplamayı rasyonel sayılar kısmında göstermiştim. Burada sadece bir üstün geçeyim. sekiz artı sekiz on altı. on altının altısı elde var bir. Virgülü hiç dokunmuyorum. sıfır artı sıfır sıfır. bir de elde bir. Zaten iki ile çarparsanız aynı şey olacak. E bundan o zaman bir virgül altıyı çıkartıyorum. E bu çıkartmak da varsayalım ki bana zor geldi. Sırayla çıkartın. Yani önce tam kısmı sonra virgülü çıkartın. ondan bir çıkarsa dokuz. dokuz yazdım, şuraya yazayım. dokuz. Aslında dokuz virgül sıfır. Niye sıfır yazdım virgülü? Çünkü bir de virgülü çıkartacağım. biri hallettim. Geriye ne kaldı? sıfır virgül altı. O zaman bir de bundan sıfır virgül altıyı çıkartalım. Hocam böyle bölmeye gerek var mıydı? Yoktu. Al direkt çıkartalım. on virgül sıfır. Bunu unutmayın ama. Eğer tam sayı vermişse virgülden sonrası sıfırdır zaten. Kimi çıkartıyorum? bir virgül altıyı. Virgüller alt alta gelecek şekilde yazdım. Çıkartalım. Sıfırdan altı çıkmaz. Yan taraftan bir onluk almam lazım. O zaman burada ne kalır? dokuz. Buraya da aldım, on oldu. ondan altı çıkarttım, dört. dokuzdan bir çıktı, sekiz. Virgül nereye? Aynı. Hiç bozmadan geliyor. Demek ki bu arkadaş şöyle yeşil kısmı neymiş? sekiz virgül dörtmüş. Silelim burayı. Bu kadar işkence sadece bunu yazmak içindi. Aşağıdakini de yazalım. Her tarafta sıfır iki varmış. Şurası sıfır iki. Şurası da sıfır iki. E şurası da sıfır iki. E şurası da sıfır iki. Şimdi şurayı bir bulalım. Şunu bulalım yani. Diğerine çok girmeyeceğim. Çünkü burada bir farklılık var. Oraya tamamını almıyorum. Hatta alalım ya. Şuradan şuraya tamamı ne olacak onu bulalım. Aynı şekilde tamamından boşlukları çıkartmayacak mıyım? Evet. E altıdan hatta altı virgül sıfırdan kimi çıkartıyorum? iki tane sıfır virgül ikili. Yani şunları topladığımda ne oldu? sıfır virgül dört. Çıkartalım sıfır virgül dördü. Hemen çıkmadığı için buradan bir onluk kaldı. Burada beş kaldı. ondan dört çıktı altı. beşten sıfır çıktı beş. Demek ki bu arkadaş neymiş? beş virgül altıymış. Şimdi kalanları bir yerleştirelim. Soruya bakayım başka bir şey vermiş mi? Vermemiş. X kaçtır diye sormuş. Şimdi şuraya bir bakalım. Şuradan şuraya gelmesi için normalde bana neler vermişti? Bir bakalım. Şunların başlangıcı aynı hizada ya. Bu benim işime çok yarıyor. Yani direkt olarak aslında ben buraya kadar gelen kısmı biliyorum. Tam şu hizaya kadar olanı biliyorum. Nereden biliyorum? E şu arkadaşın boyu kadar. E şu arkadaşın toplam boyu neydi? on santimdi. Demek ki şuradan şuraya komple on santim. Tamamı on santim. Geriye ne kadar kaldı nasıl bulacağım? Bakın bu kadar yerleştirdim, gerek yoktu ama işlemi görmeniz için aslında birazcık da o. Geriye kalanı nasıl bulacağım? Ya şöyle bir bakar mısınız? Şurada aslında nasıl göstereyim bunu? Şuradan şöyle bir ayıralım. Tamamı on ya. Nasıl göstereceğim ben bunu ya? Şöyle bir uzun şeyle alalım. Farklı bir renk alalım. Turuncu. Şu biraz da kalınlaştırayım, öyle rahat görün. Şuradan şuraya kadar on. Neyse çizgiyi de almadık ama. Değiştirelim. Ne kullanmadık? Kırmızı olsun. Birazcık küçültelim. Şuraya kadarını da biliyorum. Tam turuncu olan on. Kırmızıya kadar olan tekrar geçtiğim kısmı da biliyorum ben. O da ne kadardı tamamı? altı santimdi. Demek ki şuraya aslında ne kadar kalmış? dört santim kalmış. Çünkü neydi? Tamamı on santimdi. E ben bunun tamamını da biliyorum. E bunun tamamı da altı santimdi. Değil mi? Evet. Şuraya kadar anlamadığınızı hissediyorum tam buradan. Turuncunun tamamı on santim. Şuraya kadar kırmızıyla geçtiğimde altı santim soru vermiş. O zaman sadece turuncu olan kısma ne kaldı? dört santim. E şimdi o zaman tam bu turuncu, sadece turuncu olan dört santim. Şöyle siyahla geçtiğimde baştan sona altı santim değil miydi? Yani aşağı şu yazdığım altı santimdi. O zaman şuradan şuraya, bakın şu çizgiyi de geçiyorum bu arada. Şuradan şuraya iki santim kalmıyor mu? Evet. Beni sadece sıkıntıya kim soktu burada? Bakın şuradaki kalem değiştiremedim. Şuradaki sıfır ikilik. Çünkü şu kısımda o eksik. Şunu eklediğim an sıfır ikiyi eklediğim an iki santim oluyordu. Ama bana diyor ki o sıfır ikiyi ekleme. Yani ben aslında iki santimden sıfır ikiyi çıkartmak zorundayım. Çıkartayım hemen, cevabım ne olur? bir virgül sekiz. Bakın bu basitti. O yüzden baştan alarak bir göstereyim. Sadece rasyonel sayılarda işlemleri tekrar etmek amaçlı yaptım. Şöyle de bir çizgi ya da direkt turuncuya boyayalım kocaman. Şuradan şuraya kadar ne kadar? Bakın full turuncuya boyayayım. Tam ben, beni çektiği yere kadar. Şurası on santim değil mi? Evet. Kocaman da yazdım. Kalem değiştir, biraz küçültelim. Maviydi, maviyle mi devam edelim? Kırmızı alalım. Şuradan şuraya kadar. Şu da dahil hatta. Şöyle komple altı santim. Şöyle çektiğim çizgi tamamı on. Şuraya kadar altı ise hemen kalemi değiştirelim. Siyah olsun. Şöyle siyahlı arkadaşım da dört santim olmak zorunda değil mi? Evet. Şimdi düzgün bir yazalım. Düzgünce bir alalım. E biz şuradan şuraya kadar cetvelin kendisi olduğunu da biliyordum. Bakın tam şuraya dikkat edin. Tamamı altı santimdi.
E şurası dört ise yeşille şuraya kadar aldığım arkadaş komple iki santim olmak zorunda kalmadı mı? Evet. Ama bana neresi lazım? Dikkat edin. Şuradaki siyahla taradığım lazım değil. Çünkü bölgeye al dememiş. E orası ne kadardı? sıfır virgül iki değil miydi? Evet. E o zaman ben iki santimden sıfır virgül ikiyi çıkartırsam benden istediğini bulurdum. Şöyle çıkartma. Cevabım ne oldu? bir virgül sekiz oldu. Zor bir soru değildi. Sadece kafa karıştırmak için verilmişti. Şimdi bir ilerleyelim. Umarım orada daha rahat görmüşsünüzdür. Ben bu tarz sorulara bayılıyorum. Umarım sayıları tutturmuşumdur. Çok da güzel oluyor. Ö S Y M bunu bardakları koyarak yapmıştı. Ben çok beğeniyorum. Ne demiş? Aralarında boşluk kalmayacak şekilde. Şöyle bir yakınlaştıralım. üç tane, üç aynı duba üst üste konuluyor. Bakayım. Birinci duba, ikinci duba, üçüncü duba. Güzel. Sonra ayrı ayrı biri yerde, ayrı ayrı biri yerde. Sonra ayrı biri. Ayrı bir yerde. Ayrı biri değil. Türkçe rezil oldu. Ayrı bir yerde aynı şekilde beş duba üst üste konuluyor. bir, iki, üç, dört, beş. Ayrı yer şurası oluyor. Tamam. İki ayrı şekilde konulan dubalar birleştirildiğinde. E bunları direkt birleştirebiliyorsan niye verdin? Demek ki bunlar arasında bir farklılık var. Ne var? Bakın şuraya dikkat edin. Şu dubaların şöyle bir yüksekliği var değil mi? Bu şekilde. Bir de şuradan şuraya kadar bir yüksekliği var. Aynı şekilde bunun da var. Aynı yükseklik. Bir de şöyle var. Demek ki bunlar arasında bir farklılık var. Ama ne kadar olduğunu biliyor muyum? Bilmiyorum. Öyleyse ben bunlara bilinmeyen atamak zorundayım. Ne atayım? İsterseniz A'ya B yazalım. Şunlar A kadar olsun. Şurası B kadar olsun. Şunlar da A kadar olsun. beş tane oldu mu? Olmadı. Bir tane daha. Şu da B kadar olsun. Sonra ne yapıyoruz? Bunları birleştirip birleştirildiğinde dokuz dubanın üst üste konulmasıyla aynı yükseklik elde ediliyor. Yani insan düşünüyor ya birleştirince zaten dokuz duba olmuyor mu? Hayır, olmuyor. Burada üç tane duba var. Burada beş tane duba var. Birleştiğinde de dokuza bedel oluyormuş. Hemen bir halledelim. Şu arkadaşın boyu ne? üç A artı B değil mi? Evet. Devam ediyorum yüksekliği. Çünkü diyor ki birleştir. Bak ayrı ayrı olduğunda toplamları birleştirildiğinde, hani bunları birleştiriyoruz ya, dokuz tane bedel oluyor. Hemen ayrı ayrı yapalım. Aslında bu çok da doğru bir cümle olmamış da. Ee, ayrı ayrı birleştirildi değil. Konulan dubalar ayrı ayrı uzunlukları, öyle diyelim. Ayrı ayrı uzunlukları toplandığında. Heh, böyle daha doğru olur. Birleşimde sanki yine alıp bu üç taneyi beşin üstüne koymuşum gibi olacak. Bu daha doğru olur. Ayrı ayrı toplandığında dokuz tane üst üste olana bedel oluyormuş. Ayrı ayrı toplayalım o zaman. İlkinde ne vardı? üç A artı B. İkincide ne vardı? beş A artı B. Peki dokuz tane koyarsam ne olur? Gerçekten tek tek çizecek miyim? Hayır. Bakın ne var? üç tane olduğunda üç tane ayrı ayrı var bir yüksekliği. beş tane olduğunda ayrı ayrı var bir yüksekliği. Yani bir yükseklik her türlü var. O zaman eşittir diyorum. Bir tane yükseklik kimdi? B.
E geriye dokuz tane, bakın üç tane olduğunda üç tane. beş tane olduğunda beş tane. O zaman dokuz taneye de dokuz tane A gelmeli. Hemen şunu bir halledelim. Niye bunu verdim? Tek bilinmeyene çevireceğim. Düzenleyelim. sekiz A artı iki B eşittir ne oldu? dokuz A artı B oldu. Hemen şöyle A'lar bir tarafa, yani bu buraya, buradaki B buraya gitsin. Ne oldu? B eşittir A oldu. Evet, tipinden hiç inandırıcı değil ama yapmışım, yapacak bir şey yok. Her zaman da böyle görüntü düzgün olacak diye bir şey yok. Demek ki B A'ya eşit. O zaman ben bunların hepsini silip tek bilinmeyen verebilirim. Çünkü neydi? B A'ya eşitti. Ne verelim? Tek bilinmeyen olsun. Hepsi X olsun. X, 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 X. X, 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 X. Şimdi ne istiyor? altı ve sekiz duba üst üste konulacak. Tamam. altı ve sekizi birleştiririz. altı tane olması için zaten altı tane bir de yükseklik değil miydi? E sıkıntı yapmayalım. üç tane de dört tane geldi. beş tane de altı tane geldi. Hep bir fazlası geldi. Niye birbirine eşit çıktı? E o zaman altı tane de yedi tane x gelir. Aynı şekilde ha, ayrı ayrı konulup. sekiz tane geldiğinde de bir fazlası dokuz x gelmez mi? Evet. E toplayalım, ne oldu? on altı tane x oldu. Kaç tane dubanın birleştirilmesiyle olurmuş? on altı diyeceksiniz demeyin. Çünkü unutmayın. Bunların yüksekliği bakın şurada bir fazla değil miydi? beş dubayı birleştirmişim altı x çıkmış. üç dubayı birleştirmişim dört x çıkmış. O zaman bunu da on altı x çıkması için on beş tane dubayı birleştirmeniz lazım. B seçeneğinde de A seçeneğinde on altı görürsünüz. D ya da E'de on beş görürsünüz. Lütfen bu tarz sorularda dikkatli olun. Bence çok kaliteli bir sorudur. Ö S Y M'de zamanında yaptım. Bu neymiş şimdi? Kendi hazırladığım soruya soruyorum. Hiç de hatırlamıyorum bu yaptıklarımı. Rıfkı arkadaşım bir şey yapıyor. Ne yapıyor? Birinci A T M'de sırasıyla iki, üç, beş tuşlarına basarak şifresini yazıyor. Hemen bastıralım. iki, üç, beş. Normalde şifreler dört tane olur. Bu ilginç bir ülkeymiş. Sonra şifresini yanlış hatırladığını fark ediyor. Hadi şimdi sırasıyla dediği için bize göre şifresi bu. Tahmini bu. İlk şifre bu ilk durumda. Ama yanlış yaptığına göre demek ki doğru şifre bu değil. O zaman doğru yazalım. Doğru şifreyi biz bulalım. Sadece sayıların yerini ve bir sayıyı değiştirerek. Sayıların yeri değişecek. Bir de bir tane sayı değişecek. E hangi sayıların yeri değişecek? Hangi sayı değişecek? Burada bir sıkıntı var. Hem sayıların yerini değiştireceğim hem de bir tane sayı değiştireceğim. Şimdi bunu yazamam. Normalde ben bunları tablo şeklinde yerleştirin derim ama şu an sıkıntı. O zaman altını bir çizelim. Bu bize sonra lazım olacak. Bir yerden beni düzeltmen gerekiyor. Başka bir gün, ki başka ve bir gün ayrı bu arada. Ne kadar olmasa da öyle, siz öyle görün. Anlatım bozukluğu yapmayalım. Hatta yazım yanlışı. İkinci A T M'ye gidiyor. Tamam, ikinci A T M burada. Tuşların sırasına bakmadan şifreyi yazıyor. Yani doğru şifreyi burada yazıyor. Sonra İkincide de tekrar yazıyor. O da tamam. Sonra doğru kabul ediliyor. Şimdi Allah büyüktür deyip yapacak hiçbir şey yok. Biz kafamıza göre değiştireceğiz. Sayıların yerini değiştirmeyeceğiz. Ha, sayıların yerini değiştireceğim. Sayıların yerini bir değiştirelim. Sonra sayı değiştiririz. Yapacak bir şey yok. Sayıların yerini değiştirelim. Ne olabilir burada? altı tane ihtimal var. Bakalım. iki, üç, beş olmadı kesin. iki, beş, üç olabilir. Nereden biliyorum? Sırayla şunları değiştiriyorum. Yani her birini aslında değiştireceğim. ikiye dokunmadım. üç ve beşin yerini değiştirdim. Şimdi üç ve beşe dokunmayayım. ikiyi değiştirelim. Mesela kimi? ikiye dokunmadık ya. Bu sefer üçe dokunmayalım. üç aynı kalsın. O zaman beşe iki olabilir. Bu sefer beş aynı kalsın. beşe iki olabilir. beş aynı kalsın. beşe iki olabilir. Ha? üç. Başka ne olabilir? üç burada kalabilir. ikiye beş olabilir. üçleri başlattık. beş kalabilir. üçe iki olabilir. beş ihtimal çıkmalıydı. beşini de yazdım. Ve bir sayıyı değiştirerek. Şimdi bu adam sayıların yerini değiştiriyor. Ben burada bir halt yemişim gibi geliyor ama burada ne yapmış diğer A T M'de? Yerler değişmiş. Şimdi şunlara bir sırayla basmayı deneyelim mi? Bakalım ne çıkacak. Başka günü gidiyor tuşlara bakmak şey. Ben sanki burada bir şey yanlış yazmışım, değiştirmeyi unutmuşum gibi hissediyorum da. Sadece sayıların yerini ve bir sayıyı değiştirerek. Sayıların yerini değiştirdim. Sayıların yerini bir işaretleyelim. iki, beş, üç. iki, beş, üç. Ha tamam. Buradaki sırayı değiştirmeden buraya yazıyor. Tamam tamam tamam. Buradaki sırayı değiştirmiyorum. Yani işaretlerken aslında böyle yapmam lazım. O zaman benim de böyle işaretlemem lazım ki doğru kabul etsin. Tamam. iki, üç, beş olmaz. Çünkü bu tarafa kaymış. Bunu sil. beş, iki, üç. Her türlü bunları yazdığımda şuraya kayıyor bakın. Her türlü böyle kayıyor. Sayıları nasıl yaparsanız yazın işaret her türlü bu şekilde çıkıyor. Ama o yerini değiştir diyor ve değiştirdikten sonra aynı sırayla yazıyormuş. İğrenç bir Türkçeyle yazmışım ama anladım. O zaman bu adam böyle gitmeli. Demek ki iki ve beş duruyor. Sadece dört değişiyor. Yani üç yerine dört geliyor. iki, beş ve dördü kullanıyor. Ama hangi sırayla biliyor muyum bilmiyorum. Ve diyor ki yerini değiştiriyor. O zaman iki, üç, beş değil. Bu arada bu seçenekler şifreyi bulun derken seçenekler burada olabilir. Normalde sadece dört yer, üç yerine dört yazacağım ya. Şunlar yerine dört geliyor. Olay şu. Ve seçeneklerde bunlardan biri olmak zorunda. Çünkü buraya seçenek yazmadım. Şifresini bulun demişim. Şifresi kaçtır dememişim. Ya da şöyle düzeltelim onu. Şifresi hangisi olabilir? Hangisi olamaz? Soruyu böyle yapalım. Çünkü burada dört tane seçeneğim var. A'ya bunu koyar. A bu olsun. B bu olsun. C bu olsun. D bu olsun. Normalde burada normal iki, beş, dört değil mi? Aynen. Burada üç yerine bu gelmeliydi. Bunu da böyle yapmasın da ne yapsın biliyor musunuz? Getirsin şuraya.
Ne olsun? üç koysun. üç, beş, dört olsun. Bu da E seçeneği olsun. Hangisi olamaz dediği için seçeneğim bu olmalı. İğrenç sormuşum. Bunu nasıl düzelteceğim? Şu an düşünüyorum. Ee, ikinci A T M'ye gidiyor ve ilk bastığı. Heh. Birinci A T M'de ilk bastığı sırada. Hı. İlk bastığı sırada sıraya bakmadan şifreyi yazıyor. Sıraya değil de tuşlara. Aynen. Tuşlara bakmadan şifre yazıyor. Evet. İlk bastığı sırada yazıyor. Tuşlara bakmıyor ve şifresi doğru çıkıyor. Şimdi burada şu şekilde yazdığında şifrenin doğru çıkması gerektiğini görebiliyoruz. Evet, ben burada bir hata yapmışım. Şu şekilde düzeltince daha iyi oluyor. Ama güzel soru yani esasında. Ne kadar rezil etmiş olsam da esasında güzel, şirin bir soru. Belirli bir miktar su içeren sürahi. Şimdi dur. Sürahi. Nasıl bir sürahi? Al. Bu kadar sürahi. Ne kadar içeriyor bir fikrim var mı? Yok. X diyeceğim. Bölme falan var mı? Bölme falan yok. O zaman rahatlıkla X diyebilirim. iki fincan, üç bardağı tamamen boşaltılıyor. O zaman bana fincan lazım, bardak lazım. Fincan bu olsun mu? Al iki fincan. üç de bardak. Al bunlar da bardak olsun. Tamamı buraya boşalmış. Tamam. Aynı sürahi. O zaman yeni sürahi geliyor. O zaman aynı dediği için X miktarda yine su var. dört fincan. Al sana dört tane fincan. ÖSYM bunları çizmişti. Ben çizmedim. Al sana dört tane. İğrenç ama. iki bardak. Al bu da iki bardak. Yine su kalmıyor. Yani her türlü bunlara tam boşaltılıyor mu? Evet. O zaman burada ben bir dururum çünkü denklem var. Nereden biliyorum? Burada su miktarını X dedim, bilinmeyen, sıkıntı yok. Ama bardaklara ya da e, fincanlara bir şey dedim mi? Demedim. Neden? Çünkü ne kadar aldıklarını bilmiyorum. O zaman verelim. Bunlar A kadar alsın mesela. Şunlar da B kadar alsın. Şunlara da A yazalım. Her birini yazalım görelim. Bunlara da B yazalım. Şimdi X suyun tamamını boşaltıyorsam aslında X bunların içinde var. O zaman X bunlar eşit. Ne kadar? iki A artı üç tane B'ye. Aynı X burada eşit değil mi? Evet. Ne kadara? dört tane A'ya artı iki B'ye. E bunlar da X. Bunlar da X. O zaman bunlar birbirine eşit olmak zorunda kaldı mı? Evet. Hemen eşitleyelim. Ne oldu? Bu A'lar karşıya gitsin. Bu da buraya gitsin. B eşittir iki A oldu mu? Oldu. O zaman ben bunları tek bilinmeyen yazabilirim. Zaten buradaki bütün amaç tek bilinmeyen kullanmak. K kullanacağım. Kaça kaç? Katsayısı büyük olanı kullanacağım. Katsayısı büyük olan kim? A. O zaman A'ya K verelim. iki çarpı K'dan B ne çıksın? iki K çıksın. Demek ki burada bardaklar iki K'ymış.
Hemen. Fincanlar K kadarmış. E ben buradan her şeyi bulurum. Şimdi benden ne istiyor? Hepsini bulalım. Buradan devam. dört fincanlık su kaç bardak doldurur? Fincan ne kadardı? dört tane olacağı kesin. dört çarpı yazdım. Fincan ne kadardı? Bakıyorum K kadardı. Eşittir diyorum. Kaç bardak biliyor muyum? Bilmiyorum. Buna da büyük A diyelim. Kaç tane olduğuna biz karar verelim. Bardak ne kadardı? Tane dediği için yine çarpma yazdım. Bardak ne kadardı? iki. iki çarpı K. Karşılıklı K'lar gitti mi? Gitti. ikiyi de karşıya bölü olarak atalım. A ne çıktı? iki. Demek ki iki tane bardaklık su doldurmuş. ÖSYM bunu ne yapmıştı? Bir sürahi kaç tane toplamda fincan alır gibi bir şey sormuştu yanlış değilsem. Yine aynı mantık devam ediyor. Sadece son istediğimi almışım. Bir kere bunları tek bilinmeyen yazdıktan sonra zaten ne isterse çok rahat bir şekilde bulabilirsiniz.